Field Techno'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Redmi serisinin çıkan son telefonları. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda 4 Pro versiyonunu incelemiştik. Bu hafta ise arkadaşlar 4 Lite modeliyle sizlerin karşısındayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, şöyle kutumuzu sizlere göstermek istiyorum. Bir önceki kutudan biraz daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Yan kısımlarında ise Bluetooth 5.2. Burada yine Low Latency Mode dediğimiz long battery, yani uzun süre batarya olduğu, Type-C çıkış bulunmakta ve 12 mm'lik dynamic sürücülerle bizlere desteklediğini söyleyebilirim. Şöyle sizlerle beraber kutuyu açalım. Evet, şöyle kutumuzdan çıkarıyoruz sizlerle beraber. Şöyle Redmi yazısını da detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten biz sizler için arkadaşlar şu iki aparat biliyorsunuz kulaklıkların şarj girişlerinde bulunuyor. Eğer videoyu, yani ürünü sizlere daha iyi tanıtabilmek adına daha öncesinde birkaç hem cihazımızı şarj etmiştik hem de detayları biraz daha öğrenmeye çalıştık. Şöyle bir iç yapısı olduğunu söyleyebilirim. Bu kısımda iki farklı left right kulaklıklarımızın bulunduğunu söyleyebilirim. İki mikrofonlu bir cihazdır bu görmüş olduğunuz. Evet, tekrardan şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz cihazımız 12 mm'lik bir dinamik sensörlerle bizlerin karşısına sunuluyor. Bu cihazımızda kutumuzun üzerinde de örnek vardı. 5.3'lük bir Bluetooth desteği bulunmakta ve şu ana kadar benim yani bir kanalımızda bulunan inceleme videolarında en hafif olan kulaklık diyebilirim. 3.9 gramlık bir ağırlığı var. Genelde 4.2 ile 5 arasında değişen bu görmüş olduğunuz cihazlarda yani hafif olduğunu söyleyebilirim. Lite modelleri zaten özellik olarak çok donanımsal olmadığı için böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Burada 5 wattlık bir Type-C şarj girişi bulunmakta arkadaşlar. Bu cihazı şarj ettiğimizde de ortalama 20 saate kadar kutunun içerisinde 5 saatten toplamda 20 saate kadar şarj içinde kullanabiliyorsunuz. Yine burada şarjımız tamamen dolu olmadığı için turuncu bir yazı bulunmakta. Aşağı kısımda Redmi'nin kendi logoları ve sistemleri bulunmakta. Yani ekstra bir detay bulunmamakla beraber arkadaşlar bu cihazımız kutusuyla beraber 35 gram ağırlığında. Bunun beraberinde bu cihazımızda düşük gecikme modu bulunmakta. Kulaklığımızın şu kısmına dokunduğumuzda yaklaşık 5 saniye kadar dokunarak durduğumuzda düşük güç moduna cihazımız geçiyor diyebilirim. Çok ekstra donanımlı bir dediğim gibi kulaklık değil arkadaşlar. Yanında standart 5 wattlık bir kabloyla beraber geldiğini söyleyebilirim. O sebepten dolayı ekstra özellikler bu cihazda bulunmuyor diyebilirim. Gürültü engelleyici sistem bulunmamakla beraber uyku modu mevcut. Yine diğer modları da kutu üzerinden. Burada tabii ki Türkçe kullanım kılavuzu da varmış. Evet, uzun zaman sonra ilk defa bir Türkçe kullanım kılavuzu görüyorum Xiaomi ürünlerinde. Bu da güzel bir hareket olmuş.
Söyleyebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. İsterseniz şimdi açık alan testiyle bu görmüş olduğumuz kulaklıklarımızı detaylı bir şekilde bir görüşme gerçekleştirelim ve sizlere sunmaya çalışalım diyebilirim. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi Buds 4 Lite görmüş olduğunuz kulaklıklardan aldığınızı söyleyebilirim. Ben müzik dinleme performansı olarak özellikle fiyatından dolayı, tabii ki bir fiyat bandı aralığında bu cihazımız 600 TL fiyat bandında aralığında bir kulaklık için gerçekten başarılı buldum. Tabii ki aktif gürültü engelleyici bir sistem yok. Şu an bir alışveriş merkezindeyim. Çok büyük ihtimalle siz de zaten sesi duyuyor olacaksınız. Dışarıdan belirli miktarda müzik ve insan sesleri de geliyor. Hani çok fazla karşı tarafa gitmediğini söyleyebilirim. Mikrofonların hassasiyet ayarı düşük de olsa, yani gürültü engelleyici özel bir sistem bulunmasa bile yine de dışarıdan gelen sesleri uzaktan geldiği için koruma yapabiliyor bu görmüş olduğunuz kulaklıklar. Şimdi sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz kulaklıkla bir görüşme gerçekleştireceğiz ve sizlere sunacağız. Dilerseniz o bölümüne devam edelim.
Tamamdır.
Sesim nasıl, net geliyor mu?
Gayet
Yani uzaktan gelme durumu söz konusu mu? Çünkü orta segment bir cihaz. Hani çok başarılı mı yoksa normal standartlara uygun yeterli bir kulaklık mı? Yoksa çok mu iyi diyebilirim. Dışarıdan mesela ses alıyor musun?
Hayır, şu an hiç ses gelmiyor. Hatta şaşırdım. İlk başta ahizeden konuşuyorsun sandım. Telefon ahizesinden gayet başarılı. Orta segment bir cihaza göre gayet kaliteliymiş mikrofonu.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Redmi Buds 4 modeli Lite modeli olan bu cihazı sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına yorumlar kısmından duygu ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.